Sual. Alışveriş yaparken, ölçüde, tartıda hile yapmayı, aldatmayı dinimiz yasak etmemiş midir? Cevap. Bu konuda kimya ise adette deniyor ki, ölçüde hile etmemeli, doğru tartmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de, Mutafifin Suresi, 1. ayetinde mealen. Verirken noksan, alırken fazla ölçenlere acı azaplar yapacağım. Buyuruldu büyüklerimiz, her aldıklarını biraz noksan, verdiklerini de, biraz fazla ölçerdi. Bu az fark, cehennem ile aramızda perdedir, derlerdi. Bunu tam doğru ölçememek korkusundan yaparlardı. Yedi kat yer ve yedi kat gökler genişliğinde olan cenneti, birkaç kuruşa satanlar ve birkaç arpa tanesi için, cehennem azabı ile müjdelenenler ne kadar ahmaktır, buyururlardı. Resulullah Efendimiz her ne satın alsaydı, parasını biraz fazla verirdi. Fudayl bin İyad Hazretleri, oğlunu bir şey satın alıp, vereceği altının kirlerini temizlerken görünce, Ey oğlum! Bu yaptığın iş, sana iki nafile hacdan ve iki umreden daha faydalıdır, buyurdu. Büyüklerimiz buyuruyor ki, fasıkların en kötüsü, alırken çok, satarken az ölçenlerdir mani faturacılardan, kumaşı alırken gevşek, satarken gergin tutup ölçenler de böyledir. Kemiğini, adetten fazla koyan kasaplar da böyledir. Hububat içine toz toprak karıştırıp satan köylüler de böyledir. Malın iyisi ile kötüsünü karıştırıp, hepsini iyi diye satan pazarcılar da böyledir. Bunların hepsini yapmak haramdır. Velhasıl, alışverişte herkese karşı doğru hareket etmek vaciptir. Hatta kendine söylenmesini istemediği sözü başkalarına söylememelidir. Böyle haramlardan kurtulmak için de kendini din kardeşinden üstün görmemek lazımdır. Bunu da herkesin yapması güçtür. Bunun için Allahü Teala hepiniz cehennemden geçeceksiniz buyuruyor. Ama herkes Allahü Teala'dan korkusuna göre oradan çabuk veya geç kurtulacaktır. Sual Anadolu'da bazı eşyalar ariyet olarak alınmaktadır. Ariyetle ödünç aynı şeyler midir? Farkları var mıdır? Cevap: Ödünç vermek, ariyet vermek demektir. Ancak ariyet bir malı kullanmak için vermektir. Daha sonra malın kendisi geri alınır. Ödünç verilen mal ise geri alınırken misli aslı satılmış olup semen bedel alınmış olur. Mecelle'de deniyor ki: ariyet ücretsiz olarak kullanmak için verilen mala denir. 30 Ocak 2021 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü